Evet, buraya geliyorsunuz. Anladım onu, buraya gireceksiniz de. Dayı ya. İnsanı geriyorlar. Buraya yavaş yavaş gidiyoruz ya, çok güzel. Tatlı yani. Yok, bu hiç olmadı. Dur. Mikrofonu... Heh. Dur. Tamam, şimdi oldu. Yok, bir dakika. Şu an daha iyi sanki. Yok. Lan gerek kaydırdım. Şayze. Mikrofonun bumu çok rahatsız edici bir şey ya. Şu bum cidden insanı bayağı rahatsız ediyor. Ha bak, dudağıma değiyor şu an ya. Şu an böyle çiğneyebileceğim bir mesafede. Yani ha benim konuşmalarım o yüzden öyle boğuk, boğuk değil de böyle şey, bir şey çiğniyormuşum gibi çıkıyor genelde ya. Çünkü bir şey çiğniyormuşum gibi bir ağız yapım var şu an. Of, güzel patladı. Şöyle biraz arkadan ittireyim. Ah, şu an nasıl? Yok tabii ki. Biraz daha iyi en azından. Ama sıkıntı şey ya, hani mikrofonu emeklememek için bayağı çaba sarf ediyorum yani. Benzinlik, benzinlik, benzinlik. Ulan sağdan girse miydim? Neyse, vazgeçtim. Ne oldu, korktun mu? Sağa yaklaşıp korkuttum sanki seni biraz. Bir gerdim hafiften. Ha? Ne diyorsun? Gerdim mi seni biraz? Gerildin mi? Ha şöyle götü atınca biraz korktun mu oraya? Korkuturum. Herkes yerini bilecek. Bunu diğer videoda kullandım gerçi bu espriyi. Espri değil gerçi ya. Fact yani bu. Gerçek yani. Hani fact, gerçek değil mi? Öyle çevirsek daha mantıklı olur. Oraya ben oraya değil de işte buraya girdim yani. Şuradan şöyle şey yapacağım. Sen durdun değil mi? Sen durdun değil mi orada? Sen orada durdun değil mi? Durmadı, neyse. Karar veremedi hala, duracak mı durmayacak mı? Abi şayze. Dayı çıkma, dayı çıkma. Dayım umurunda değil dayımın ya. Aynen Shell. İngiliz uçakta yapıyoruz. Adamlar kaliteli benzin veriyor, ben ne yapayım? Hepsi aynı zaten. Çok da yakmıyor. Bari kaliteli doldurak. Hanımefendi, bayan bireyi pompacı yok mu ya? Şuraya mı gireyim? Karşıya gideyim de. Orada umarım şey değildir. Heh, ben geldim lan, biriniz baksın. Merhaba. Burada duruyor. Burada duruyor. Tamam. Ver coşkuyu. Oh. O ne lan? Ah. Kokain. <laughs> Kokain vardı. <laughs> Ulan paketliyorlarmış beni bu <laughs> videodan sonra. <laughs> Ağır konuştum bugün ya. Güzel ülke eleştirisi yaptım ama. Eğlenceliydi yani. Dediğim gibi bu sürekli yapabilirim ben bunları. O ne öyle? Yakalayayım ben onu. Repsolo. Seni yakalarım ya. Ne diyorsun? Bence yakalarım. Benzin de aldık, ben yardırabilirim artık. Ama tabii insanların mallığını hesaba katmıyorum hiç ya. Kutsal damacana ya. Ha şimdi ben <laughs> geriye nasıl döneceğim ben? <laughs> Ha şey tamam ya. Şuradan yukarıdan U atacağım işte. Aa yok, atamıyorum. Şayze. Atarız herhalde ya. Bir deneyeyim bakayım, ne yapayım. Ta Hacettepe'nin oraya dönmek istemiyorum. Hayır. Buradan la bir yoluna bul. Lan doldurmuş o tarafta ya. Saat 10. Bir aslında saat öyle tatilde ya oraya gidene kadar bitmiş olur diye tahmin ediyorum. Anca yani. Ulan şurada aralık olsa da şuradan şuraya atlayabilsem ya. Kafam kadar refüj dikmişler oraya.
Tabi. Bakacaksın. Ah, şuradan geçiş var mı ya? Vallahi oradan geçiş var değil mi? Orada bir yolla durmuşlar ya. Onu ya. Onu öyle. Ne oluyor orada? Onu öyle. Bir şey yapıyorlar. Yol mu kesiyorsunuz? Hayırdır? Bilek yani yol kesiyorsanız. Eskişehir burası işte. Niye aşağıdan gönderiyor beni? Ruh hastası bunlar ya. Ciddiyim ruh hastası. Böyle bir şehir planlama olamaz ya. Evet. Şimdi yapacak bir şey yok. O trafiğe girme niyetim yok benim hiç. Şuradan hemen bir farklı sistem. Bak bak bak. Renault'cuma bak bak. Nasıl yardırıyor. Sen ne yapıyorsun burada? Hop. Şuraya girdim. Çıkamadım. Ulan ortadan gitsem daha iyiymiş ya. Hoppa kaçtım. Yeni motora başlayacak arkadaşlara not. Hiçbir zaman ama hiçbir zaman otobüslerin arkasına bu kadar girmeyin. Hatta ayrı bir not, hiçbir zaman otobüslerin sağına girmeyin. Ne olursa olsun. Hatta özellikle kaldırımın yanında yani şu şerittelerse aynı şekilde buradan kesin sağından geçmeyin yani. Çok tehlikeli. Hiçbir zaman o kadar arkalarına da girmeyin. Bir kere yani otobüs değil, tırlar mırlar büyük araçların bir kere nerede hatırlamıyorum. Galiba Şaşmaz'da köprüde arkasına girdim. Yani o hatayı yaptım. Bak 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 bak. Bu ne ya? Bak. Sıçacağım ağzına. Koduğumun. Baya kaçtım lan. Kaçtım yani baya. Kaçmasam eziyordu. Sarkozy. Ha neyse ne diyordum? Ha Şaşmaz'da köprüde üzerinde galiba tır durdu. Ben de hani çok zekiyim ya. Gittim dibine kadar yavaş yavaş geldim. Hareketler de hani işte şey yapmam diye. Şeritte değiştiremiyorum. Sol tarafa bakıyor. Sağ şeritteyim. Durdu. Ha ben de durdum. Arkamdaki de durdu. Sonra tır geri geri gelmeye başladı. Üzerime.
Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim.
Yani bir baktım geliyor üzerime. Hani korna şu bu geri de çıkamadım. Yokuş aşağı yani köprüden inişte tam böyle motoru yokuştan geri yukarı çekmeye falan çalışıyorum böyle. Korna morna falan filan ne zaman durdu bir şekilde çevirdim çıktım motoru ama gergin bir andı yani. Ruh hastası çünkü yani ileride durmuş orada geri geri geriye takmış geri geri geliyor yani. Tırcı. Çok bir şey beklememek lazım. Kesinlikle bak şu şerit şu yakınlığa girmeyin yani. Şu yakınlık çok tehlikeli. Hani arada bir şerit varsa önceki gibi sıkıntı yok ama hani o bir şerit yoksa işte sarı çizgiler olur, emniyet şeridi olur falan. Emniyet şeridi arasına katiyen girmeyin. Durur. Yaya indirir, kapı açar, yaya aşağı atlar. Her şeyi gördüm yani. Yaya içeri sıcaktır, kapı açılmıştır, yaya bacağını dışarı çıkartır, tükürür. Yani yola teneke meneke atar. Her şey beklenir. Adama çocuk atarlar. Bebek attıklarını gördüm. <laughs> Abartayım değil mi iyice? Hayvan atıyorlardı geçen. Üzerime koala düştü. Geçen çocuğu parça parça attı. Bir aile telef oldu orada. <laughs>